Saygıdeğer rektörler, dekanlar, saygıdeğer öğretim üyeleri, saygıdeğer konuklar, sevgili genç iletişimciler, 31. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Aydın Doğan Genç İletişimciler Yarışması ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz sene bu dönemlerde tüm dünya olarak zorlu bir sürece girdik. Her sene fiziki olarak bir araya gelip coşkuyla gerçekleştirdiğimiz ödül törenimizi bu sene çevrim içi olarak yapıyoruz. Ama çevrim içi töreninin de güzel bir yanı var. Tüm Türkiye'den izleyicilerimizin oturduğu yerden bize ulaşıp heyecanımızı aynı anda paylaşıyor olması. Efendim ilk olarak yazılı daldaki ödüller sahiplerini bulacak. Tabii öncelikle seçimi yapan değerli jüri üyelerini tanıyalım. Başkan Niyazi Dalyancı, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreter Yardımcısı. Ayşe Özek Karasu, Habertürk İnternet Sitesi yazarı. Çiğdem Toker, Sözcü Gazetesi yazarı. Emre Oral, Hürriyet Gazetesi Yayın Direktörü. Ercan Aslan, Milliyet Gazetesi Fotoğraf Editörü. Gözde Tüzer, Evrensel Gazetesi Editörü. Gürcan Bilgiç, Sabah Gazetesi Spor Yazarı. Mehmet Arslan, Hürriyet Gazetesi Spor Müdürü. Mine Söğüt, Cumhuriyet Gazetesi yazarı. Mustafa Bakacak, Posta Gazetesi Yazı İşleri Gece Müdürü ve Pınar Aktaş, Milliyet Gazetesi Haber Araştırma Müdürü. Ve bakalım bu dalda finalist olan öğrenciler neler söylemiş.
Ben İstanbul Cağaloğlu'nda gezerken Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne baktım. Bir gün dedim ki ben bir gazeteci olup acaba bu cemiyetin kapısından içeri girebilir miyim diye düşündüm. Bugün finale kalmakla Gazeteciler Cemiyeti ve Aydın Doğan Vakfı bana o kapıyı açarak içeri buyur etti. O yüzden kendilerine çok müteşekkürüm.
Efendim ilk ödülümüz haber araştırma kategorisinden geliyor. Önce finalistleri görelim. Finalistler bunlar ve önce üçüncülüğü açıklıyoruz. Üçüncülük Çukurova Üniversitesi'nden Selman Özdemir'e gidiyor. Otizmli çocuğu olan ebeveynler Mucize Doktor hakkında ne düşünüyor? İkincilik İstanbul Aydın Üniversitesi'nden Büşra Özbakan ve Gamze Polat'ın. Göz Dergisi, İstanbul'un Saklı Bir Modern Sanat Müzesi İMÇ. Ve birincilik Fırat Üniversitesi'nden Resmiye Tokgöz'ün. Yaşar Kemal'in Göçmenleri, Bulgaristan'dan Diyarbakır'a Göçmenlerin Hikayesi. Radyo programcılığı kategorisine geçiyoruz. Önce finalistler.
Üçüncü, Fırat Üniversitesi Yunus Emre Aydın, Boş Fındıkçılar.